TR Akademi Yayın Evi'nde bulunan boş kutuların bir kısmına 40, bir kısmına 60, kalan kısmına da 120 adet kitap konuyor. İçinde 40 ve 60 kitap bulunan kutu sayısı tüm kutuların %80. Bakın şöyle 40 kitapların olduğu kutular var. 40 adet kitabın olduğu, 60 adet kitabın olduğu kutular var ve 120 adet kitabın olduğu kutular var. Ben buna A tane dersem buradan B tane var, buradan da C tane. Yani A tane kutuda A çarpı 40 tane kitap var toplamda, öyle düşüneceğiz. Peki. Ne diyor bana? 40 ve 60 kitap bulunan kutu sayısı tüm kutuların %80'i. 40 ve 60 kitap bulunan, yani şu ikisi arkadaşlar tüm kutuların %80'ine tekabül ediyor. 60 ve 120 kitap bulunan kutu sayısı, yani B artı C tüm kutuların %70'ine tekabül ediyor. Bakın burada çok güzel bir taktik yapmanız lazım. A artı B %80'ine denk geliyor. Doğru mu? Tüm kutuların %80'ine denk geliyor. B artı C tüm kutuların yüzde kaçına denk geliyor? %70'ine denk geliyor. Dikkat edin. A artı B artı C artı B normalde neye denk gelmesi lazım? %150'sine denk gelmesi lazım. A artı B artı C %100'üne denk gelmiyor mu? Demek ki B kutuları arkadaşlar %50'sine denk geliyor. Anlaşıldı mı? %50'si B'ymiş. Bunu bulduk. Peki %50'si B ise A ne olur? %30 olur. C ne olur arkadaşlar? Bakın buraya %50 dediğiniz zaman C de %20 olur. Yani ne demek bu arkadaşlar? Şu demek. Tekrardan şuradan göstereyim bakın. 40'tan A tane var. A kutu. Her bir kutunun içinde 40 tane kitap var. Sonra 60 adet kitabın olduğu kutulardan B tane var. 120 adet kitabın olduğu kutulardan C tane var. Biz A'ya %30 demiştik. Bakın bu tüm kutuların %30'u. B tüm kutuların %50'si. C tüm kutuların %20'sine eşit. Ben sayıları için şöyle bir şey diyebilir miyim? A sayısına 3K dersem B sayısına ne demem lazım? 5K. Yani bu kadar kitap var. C sayısına ne demem lazım? 2K demem lazım. Şimdi bizden ne istiyor? Tüm kutulardaki ortalama kitap sayısını. Ortalama kitap sayısı nasıl bulunur arkadaşlar? Toplam kitap sayısını buluruz ve ne yaparız? Kutuya böleriz. Kutu sayısına böleriz. Kutulardaki ortalama kitap sayısını istiyor. Hemen geliyorum. Diyorum ki 40 tane kitabın olduğu kutulardan kaç tane var? 3K kadar var. 40 çarpı 3K kadar kitap var burada. 60 tane kitabın olduğu kutulardan kaç tane var? 5K. Yani burada 60 çarpı 5K kadar kitap var. 120 adet kitabın bulunduğu kutulardan kaç tane var? 2K.
120 çarpı 2K kadar kitap var. Bölü kutu sayısı neydi? Bakın toplam kutu sayısı 10K. Ortalamayı bulmak için ne yaptık? Kitap sayısını arkadaşlar, kitap sayısını kutu sayısına bölüyoruz. K'lar gitti bir defa. Siz çözerken tabi pratik olarak K'ları yazmayın ki hızlı bir şekilde 3, 5, 2 deyip hemen hızlıca çözüme gidebilirsiniz. Ben görelim diye tek tek yazdım. 40 çarpı 3 120 artı 60 çarpı 5 300 artı 120 çarpı 2 240 bölü 10. 540, 560, 660 bölü 10. Demek ki arkadaşlar kitap kutulardaki ortalama kitap sayısı 66'dır diyoruz. Buradaki püf nokta bakın şurayı yakalamaktı. Burayı yakaladığınız zaman bu sorunun çözümü, yani sağ taraf çok kolay. Önemli olan buradaki yüzdeleri dağıtabilmekti, unutmayın.